Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya, Nejat İşler, Levent Ülgen, Umutcan Ütebay, Nur Sürer gibi isimlerin kadroda olduğu Aile dizisinde heyecan 4. bölümüyle devam etti. Dizide bu bölümde çok ilginç gelişmeler yaşandı. Zaten senaryonun çok hızlı ilerlediğini belirtmiştik. Devin ile Aslan'ın düğününde Cihan Soykan uyarılmasına rağmen bir kavgaya karıştı. Düğünde kapıya gelen bir mesajla herkes dışarı koştu. Aslan'ın amcası ile olan anlaşmazlığı gösterilirken geri plandaki düşmanları henüz göremedik. Soykan ailesinin özellikle dijitali kullanıp illegal işler yürüttüğü biliniyor. Amca İbrahim'in de iş konusunda Aslan'a olan ihanetlerini sıkça izleyeceğiz. İbrahim haricinde Soykanların çok farklı düşmanları ortaya çıkacak artık. Dizide şok bir sahne bunun sinyalini verdi. Umutcan Ütebay'ın canlandırdığı karakter Eko vuruldu. Fragmanda Eko'nun hastanede olduğu gözüküyor. Aslan intikam için harekete geçecek ve Eko için düşmanlarına saldıracak. Fakat Aslan da ağır darbe alabilir, yaralanabilir. Aslan'ın bu süreçte yine sevdiği kişilerden birinin ani saldırıya uğrayıp şoke eden vedasını görebiliriz.